Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Temel Dini Bilgiler kitabımızın, İsmail Ağa Telif Kurulu'nun hazırlamış olduğu Temel Dini Bilgiler kitabımızın Akaid İnanç Esasları bahsini, yani sayfa 21-22'yi dün işlemiştik. 22'deki soruları sormuştum size. İman nedir? İcmali iman nedir? Tafsili iman nedir? Mümin kimdir? Kafir kimdir? Münafık kimdir? Müminin, münafığın alametleri nelerdir? İslam kelimesinin anlamı nedir? Bunları görmüştük arkadaşlar. Bugün ise sayfa 23'ten devam ediyoruz. 23. sayfalar açık mı? Var mı açık olmayan? O arkadaki. Şşş. 23. 23. Açık mı yavrum? Şşş. 23.
Açık hocam.
Orada lamba yok. Nasıl görüyorsun? Aç.
Görüyorum hocam.
Aç aç. Hah, dinle. Ehli sünnet vel cemaat mezhepleri. Çok önemli bir konu arkadaşlar. Bu konuyu önemsemenizi istiyorum. Çünkü zamanımızda o kadar ehli bid'at, sapık fırkalar türemiş ki bunların hepsi sapıklığı emrediyor kendi müntesiplerine, uyanlara. Ama ve lakin bizim ehli sünnet vel cemaat mezhebimiz hep insanlara iyiliği, güzelliği, hayrı, bereketi tavsiye ediyor. Sayfa 23'ten kısa bir ders yapacağım arkadaşlar. Maturidiye mezhebi. Ebu Mansur el-Maturidi Hazretlerini itikadi konularda imam kabul edenlerin mezhebi Maturidi mezhebidir. Arkadaşlar, ehli sünnet vel cemaat mezhepleri iki kısma ayrılır. 1. Maturidiye. 2. Eş'ariye. Aslında bu konular size çok ağır konular ama hiç olmazsa küçükten bu konuları duyun ki büyüdüğünüzde akaidden ihtisas yaparsanız orada tafsilatlı bir şekilde bunları öğrenirsiniz. Küçükten bir başlangıcınız olur. Maturidiye ve Eş'ariye. Bakalım nelermiş bunlar. Ebu Mansur el-Maturidi Hazretlerinin imamı olduğu mezhep Maturidi mezhebidir. İmam Maturidi fıkıhta olduğu gibi inanç ile ilgili meselelerde de Ebu Hanife'nin görüşlerine tabi olmuş, onun fikirlerini esas kabul ederek kelami bir metot oluşturmuştur. Kelami bir metot ne demek? Kelam ilmiyle ilgili içme tamam derse tuvalete gidip gidiyor duruyorsun yavrum. İçme işte. Takip et. Evet. Ebu Hanife'nin görüşlerini kabul etmiş ve onun fikirlerini esas almış, kelami bir metot oluşturmuştur. Kelami demek, kelam ilimleriyle alakalı demek. Metot demek, yöntem demek. Kelam ilmi peki neyle uğraşıyor? Kelam ilmi, akaid ilmi. Bunlar derin ilimler. İnşallah bunları ileride göreceksiniz arkadaşlar. Fazla kafanızı ağrıtmayın. Hanefi mezhebinin mensup olanlarının büyük kısmının mezhebi Maturidi'dir.
Dolayısıyla biz Hanefi mezhebinden miyiz? Hak mezhep kaç tanedir? 4 tanedir. Hanefi, Şafii, Maliki ve Hanbeli. Arkadaşlar bu 4 mezhebin hepsi hak mezheptir. Bu hak mezhepler aslında kendi arasında bu Eş'ariye ve Maturidiye mezheplerine dağılır. Hanefi mezhebine mensup olanlar genellikle hep Maturidi'dir, haberiniz olsun. Yani biz Maturidiyiz hem de Hanefiyiz. Aslına bakarsan bütün mezhepler ilk önce ikiye ayrılıyor. Maturidi ve Eş'ari diye. Hanefi olanları Maturidi mezhebine geçmiş oluyor. Hanefi mezhebine mensup olanların büyük kısmı Maturidi'dir. Aynı şekilde Hanefilerin ilk dönem alimleri şüphesiz Selefi Salihin imamlarıdır. Başka bir tarifle Maturidi olanlar, yani bu mezhebe bağlı olanlar Ebu Hanife, Ebu Mansur Maturidi'nin görüşlerinin ekseninde oluşan bir kelam mektebidir. Nitekim Ebu Hanife Asr-ı Saadet'ten itibaren, Asr-ı Saadet neydi arkadaşlar? Asr-ı Saadet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşamış olduğu yüzyıla Asr-ı Saadet diyoruz. Asır bir manada ne demek? Yüzyıl manasında. Asr-ı Saadet, saadet ne? Çok saadetli, mutlu olunan bir yüzyıl. O da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğup yaşamış olduğu yıl. İşte bu zamandan beri meydana gelen siyasi, fikri ve itikadi ayrışmalar neticesinde teşekkül etmeye başlayan Havaric, Cehmiye, Mu'tezile, Cebriye, Müşebbihe ve Şia gibi pek çok bozuk itikadi ekollere karşı, dedim ya size, hak mezhepler vardı, bir de sapık mezhepler vardı. Yukarıda saydığı hepsi sapık mezhepler. Cehmiye, Havaric, Mutezile, Cebriye, Müşebbihe. Bir de bizim Kutsiye'den ezberlediğimiz vardı. Bir de bizim Kutsiye'de geçen bir tane vardı.
Sakın fesat kapı.
Bizim ezberlediğimizde hangisiydi? Sakın namahrem bakmasın. O değil. Aziz tefsir hadis ilmi kelamı. Dahi ol fıkha alim bul kelamı.
Görüşme.
Görüşme ehli bid'atle zulami.
Gidi. Sülale.
Seni berbat eder eyler melami.
Melami.
Ha, o melamiler de bu sapık fırkalar. Eğer insan diyor sapık bidat ehli insanlarla oturup kalkıp görüşmeye devam ederse melami olur. Yani sapık fırkalardan olur. Kur'an ve sünnet ve sahabilerin görüşleri etrafında İslam'ın ana ilkelerini ortaya koymuş ve bu bozuk itikadi ekolleri bertaraf etmiştir. Aslına bakarsan Maturidi bunların hepsini reddetmiştir. Asla böyle bozuk sapık bir fırka olamaz demiştir. Ayrıca itikadi konuları akli bilgilerle temellendirmiştir. Bunlar Maturidi mezhebidir. Peki bir de ikinci mezhep olan Eş'ari mezhebine geçelim. Kitaptan takip ediyorsunuz.
Eş'ari mezhebi Eş'ariye, Ebu'l Hasan el-Eş'ari Hazretlerini itikadi konularda imam kabul edenlerin mezhebidir. Maliki ve Şafii mezheplerinde bulunanların çoğusu Eş'aridir. Bak, Hanifi olanlar, belki Hanbeli olanlar bu Maturidi mezhebinde intisap eylemiş oluyorlar. Lakin Maliki ve Şafii mezhebine mensup olanlar ise mesela bizim arkadaş, onlar mesela Eş'ari mezhebinden olmuş oluyor. Asıl mezhepleri Eş'ari, Eş'ari'nin de devamı olan işte Maliki, Şafii hangi mezhepse. İmam Eş'ari de İmam Maturidi gibi Selefi Salihin büyüklerinden ilham alarak Kur'an ve sünnetle beraber itikadi konuları akli bilgilerle temellendirmiş ve bozuk akımlara karşı koymuştur. Şüphesiz Eş'ariye mezhebinin ilk önderi de Selefi Salihin imamlarıdır. Maturidiye ile Eş'ariye arasındaki ihtilaflar dinin asılları konusunda değil de teferruat olan bazı meselelere dair çoğu da lafzi ihtilaflardır. Bunların hiçbirisi diğerinin dalalete nispet etmez. Hepsi hidayet üzeredir. Yani ister Maturidi olsun, ister Eş'ari olsun, ister Hanefi olsun, ister Maliki olsun, ister Şafii olsun, ister Hanbeli olsun. Bunların hepsi hakikat üzeredir. Asla sapıklık ve dalalet üzere değildirler. Ama yukarıda saymış olduğu Şialar olsun, Selefiler olsun, Harici, Cehmiye, Mutezile, Cebriye, Müşebbihe, Şiiler, Selefiler, Vahabiler, bunların hepsi sapık fırkadır. Bunların itikadı bozuk olan kimselerdir. Peki imanın şartları. Temel olarak bunları biliyorsunuz değil mi? Allah'a inanmak, meleklere, kitaplara, peygamberlere, ahiret gününe, kaza ve kadere inanmak imanın şartıdır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme iman nedir diye sorulduğunda, sayfa 24'e geçtik. İman nedir diye sorulduğunda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bak hadis-i şerifi de söylüyor. Müslim iman, Tirmizi iman. Bunların hepsi detaylı olarak geçiyor. Allah'a iman. Allah'ın imanın altı şartlarından ilki Allah'a imandır. Allah'a imandan kastedilen temel iki şeye inanmaktır. Neymiş demek ki Emirhan? Hı. Aç. Hı. Öyle bir saçmalık yok yavrum.
Hocam uyuyordu.
Heh. Bir daha alıyorum, bir daha soruyorum. İmanın altı şartlarından ilki Allah'a imandır. Allah'a imandan kastedilen temel iki şeye inanmaktır. Bir, Allah vardır.
Kemal.
Kemal sıfatlarla muttasıf noksan sıfatlardan münezzeh ve beridir. İki, Allah'ın eşi ve benzeri yoktur. Birincisini birazcık daha açıklayayım arkadaşlar. Bir, Allah vardır. Arkadaşlar, bir şeyin varlığını ispat etmek için o şeyin Yokluğunu önce bir düşünmek lazım. Allah Celle Celaluhu hususunda böyle şeyler düşünülmez de tövbe haşa. Cahil olan kişilere belki buradan izlerler diye onlara belki hitap olsun. Allah korusun böyle bir şey yok da Allah'ın olmadığını bir düşünün. Güneş nereden doğacağını bilemez. Ay nereden çıkacağını bilemez. Yıldızlar ne kadar yaklaşacağını, ne kadar uzaklaşacağını bilemez. Denizler ne kadar kaç tane dalga yapacağını, hayvanlar kaç nefeste yaşayıp öleceğini, denizin kumları nereden nereye taşınacağını bilir mi? Bilemez. İnsanlar her birisi birbirine karışır. İç organlar birbirine karışır. Dış organlar birbirine karışır. Allah olmasa şu kainatta, yaratıcımız olmasa, bir şeye Allah ol demese hiçbir şey olmaz. Allah her an bir şeye ol diyor. Ol, ol. Perde sallan, rüzgar es, talebeler ilim öğren, hoca konuş, lamba yan, ortalığı ışıt, halının üstünde kirler, tüyler şu tarafa git, bu tarafa git. Bunlar hep Mevla'nın ol demesiyle oluyor. Allah ona bir yön tayin ediyor ve oluyor. Demek ki Allah'ın olmaması, yokluğu düşünülebilir mi? Düşünülemez. Yok ki öyle bir şey olamaz yani. Çünkü Allah Teala Hazretleri'nin olmaması demek, hiçbir şeyin olmaması demek. Bu da müphem, böyle bir şey yok yani. Allah demek ki nedir? Vardır. Bu kesin. Delilleriyle kesin. Adamın birisi bir tane yaşlı dedeye gelmiş. Büyük alim. Demiş ki nene sen biliyor musun ben kaç sene Kur'an kursunda okudum? Olur evladım, büyük alimsiniz, hürmet ederim demiş. Nene nene demiş, biz Allah'ın varlığına 100 tane delil getiririz demiş. Evladım demiş, ben Allah'ın varlığından şüphe etmiyorum ki bana delil getiresin demiş. Ben şüphem yok ki Allah zaten var. Bana niye delil getireceksin? Onu şüphesi olan insanlara söyle demiş. Demek ki Allah'ın varlığını anladık mı burada? Allah var mıdır?
Var.
Amenna, vardır. Mevla vardır arkadaşlar. Kesin. Devamı ne? Kemal sıfatlarla muttasıftır. Bizim Kemal değil ha. Kamil miydi lan o? Kemal değil mi? He, bizim Kemal. Allah kemal sıfatlarla muttasıftır. Kemal ne demek? En üst seviye, en üst derece demek. Sıfatlar ne demek? Allah'ın zati subuti sıfatlarını biliyorsunuz. Bunlar. Muttasıf ne demek? O sıfatları kendisine kabul etmiş demek. O sıfatlarla sıfatlanmış demek. Mesela Ahmet Hoca. Ahmet Hoca'nın sıfatlarını sayıyorum size. Sarıklı, gözlüklü, sakallı, bıyıklı, saatli, misvaklı, gömlekli.
Yakışıklı. Zengin.
Bunlar Ahmet Hoca'nın özellikleri. Hani dış görünüşten özellikleri. Tamam. Onun dışında Mevla ile ilgili de aynı bunun gibi sıfatlar var.
Allah'ın zatında, öz zatında bulunan ve subuti yani sabit olmasında subut olan sıfatlar, öz zatında bulunan sıfatlar, bunların toplamı 14 tanedir. Bunları ezberletmiştim size. Bu sene tekrardan yapacağız onları inşallah ileride. Şimdi bir sonraki derslerimiz de o. Demek ki kemal sıfatlarla muttasıf ne demek? Hakiki sıfatları kendine almış, kendine almış olduğu sıfatların da seviyesi en üst seviye. Tövbe haşa mesela basar, Allah'ın görmesi. Allah'ın görmesi bizim görmemiz gibi engelli bir görme değil. Bak ben görmek için gözlüğe ihtiyacım var. Benim görmem engelli. Ben görmem için pencereye ihtiyacım var. Duvarın arkasını göremiyorum. Şuranın arkasını görsen yandın. Şuranın arkasını görsen yandın.
Hocam ben gördüm.
Anladın mı? Bu gözlerimiz engelli göz. Duvarın arkasını göremez. Arkadaşlar bazı alim ve evliyalardan bu engel kaldırılıyor işte. Onlar duvarın arkasını, önünü, dışarıdaki, yurt dışındaki, uzaktaki yerleri, her yeri görebiliyor. Bunlar özel insanlar oluyor. Siz de böyle olmak istiyorsanız günahsız yaşamanız lazım. İnşallah Allah nasip etsin.
Amin.
Kemal sıfatlarla muttasıf demek, hangi sıfatı olursa olsun bir sıfatı varsa Allah'ın o sıfatında zirve seviye, level. Level diyorsunuz değil mi? Oyunda en üst level, en üst seviye. Bir elbiseler giymiş en son seviye. Bir kılıçlar, bir silahlar almış en son seviye. Onun üstünde başka seviye yok. Ha, aynı onun gibi, tövbe haşa benzetmek gibi olmasın. Allah Celle Celaluhu kemal sıfatlarla muttasıftır, vasıflanmıştır. Onun vasfı, sıfatı bütün kemalata aittir. Diğer mahlukattaki de eksikliklere mutlaka tabidir. Biz insanlar veya hayvanlar veya Allah'ın yarattığı herhangi bir şey eksikliğe tabidir. Tamam. Muttasıftır anladınız mı? Muttasıftır yani vasıf sıfatlanıyor. Benim saymış olduğum sarık, gözlük, sakal, ben bunlarla muttasıf oluyorum. Allah da kemal sıfatlarla muttasıf oluyor. Peki noksan sıfatlardan münezzehtir ne demek? Bunu da açıklayayım, bitireyim. Noksan ne demek? Noksan,
Sonsuz.
noksan, naks, nakıslık, noksanlık.
Sonsuzluk mu hocam?
Eksiklik oğlum. Eksiklik, tam olmaması. Rahlenin ayağını kırma, öyle yapma. Noksanlık ne demek? Eksiklik. Yani mesela Ahmet Hoca çok büyük alim değil. Mesela çoğu kitapları ezberlememiş. Bak orada bir sürü kitaplar var değil mi kitaplıkta bak. Bunların hepsini ben ezbere biliyor muyum? Hayır, hepsini ezbere bilmiyorum. Demek ki ben noksanım. Tamam. Ben mesela Güneşi doğu diyebiliyor muyum? Diyemiyorum. Desem de beni dinlemez. Ben noksanım çünkü. Güneşe bat diyebiliyor muyum? Diyemem. Desem bile beni dinlemez. Çünkü ben noksanım. Veya mesela abdestsiz bir insan namaz kılabilir mi? Kılamaz. Neden? Çünkü onda abdestsizlik noksanlığı var. Bunun gibi sayabileceğiniz bütün noksan eksiklikler var ya, ne kadar eksiklik sayarsanız sayın. İşte bunların hepsinden münezzehtir, beridir Allah. Münezzehtir, tenzih ederiz Allah'ı subhanehu. Beridir, uzaktır. Böyle bir şey yok. Allah için bir noksanlık söylenilemez. Yani Allah'ın sıfatlarından semi' sıfatı, Allah'ın işitme sıfatı. Bak benim işitme sıfatım şu anda noksan dışarıdan.
90.
Mesela şu 2 kilometre ilerideki bir kedinin miyavlamasını duyamıyorum. Mesela 3 kilometre, 5 kilometre ilerideki bir arının vızıltısını duyamıyorum. Onun için Allah'la ilgili ne denilir? Simsiyah bir gecede kapkara bir taşın üstündeki simsiyah bir karıncanın ayak izini, sesini bile işitir. Halbuki böyle bir şey yok da bunu bile işitirden kasıt o karıncanın gönlünden geçeni bile bilir. Her şeyiyle Allah onu yaratmıştır. Dolayısıyla onunla ilgili her şeyi tam bilir. Mesela siz benim talebemsiniz. Ben hafta sonu sizinle ilgili her şeyi bilebiliyor muyum? Yalnız da yokum ki bilemiyorum. Ama Allah Celle Celaluhu biz hep Allah'la beraber olduğumuz için, Allah hep bizimle beraber olduğu için bizimle ilgili her şeyi sonsuz bilgiye sahip. Ve onun için noksanlıktan uzak Mevla Teala. Peki Allah'ın eşi ve benzeri var mıdır? İşte buna şirk, müşrik diyoruz. Bu şirk ve müşrik lafzını Vahabiler çok kullanıyor da halbuki kendileri şirk ve müşriklik yapıyorlar. Allah onları şerrinden bizi muhafaza eylesin.
Amin. Amin.
Arkadaşlar bu şirk meselesi çok pis bir mesele. Allah var. Allah'la birlikte aynı Allah gibi noksan sıfatlardan münezzeh kemal sıfatlarla muttasıf olan bir rahle var. Mesela bir araba var. Sen arabayı çok seviyorsundur. O rahleyi çok seviyordur. O kitabı çok seviyordur. O kapıyı çok seviyordur. O tahtayı çok seviyordur. Herkes neyi çok seviyorsa tövbe haşa. O sevmiş olduğu şeyi aynı Allah'la eşit tutuyorsa işte bu şirktir. Adam diyor ki bir yaratıcı var ama putlar da var diyor. Putları Allah'a ortak koşuyor. Ortak tutuyor. İkisi aynıdır diyor. Putlarla Allah aynıdır. Ben ha Allah'a ibadet etmişim ha putlara ibadet etmişim diyor. Halbuki Allah'ı bir tarafa atıyor. Sade puta ibadet ediyor. Olur mu? Tövbe haşa. Tövbe haşa. Allah'a sığınırız. Dolayısıyla biz insanoğlu böyle yanlış şeyler insanoğlu yapabilir ama elhamdülillah ki Allah bizi Müslüman olarak yarattı. Biz şunu itikad ediyoruz. Allah'ın eşi yok, benzeri yok, dengi yok, naziri yok, şeriki yok, ortağı yok.
Oldu işte.
Tek. Bununla ilgili delil var mı? O bir İman İslam Risalesinde var. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad.
Ehad.
Arapçada kaç arkadaşlar? Bir.
Bir.
Sayı olarak ehad, vahid, bir demek Arapçada. Kul ey Habibim sen o kafirlere söyle ki siz Allah'ın bütün isimlerine dua ediyorsunuz. Sizin Allah'ınız 99 tane mi de 99 ismi var bu Allah'ın. Tövbe haşa. Kul ey Habibim sen o kafirlere söyle ki hüve o Allah, huvallahu o Allah Allah'tır. Öyle Allah'tır ki ehad, ehad birdir. Kendisi birdir ve yanında bir ortağı şeriki yoktur. İşte bu bir olan Allah'ın ibadetine, taatine devam etmeyi Rabbim bizlere nasip eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.